Yolda yürürken yanınızdaki kişi bir anda yere düşüp fenalaşırsa ne yaparsınız?
Kalp masajı yapabilirsek yaparız da bileni çağırırız işte, yardım etmeye çalışırız.
Kalp durması ya da kalp krizi geçiren kişiler için dakikalar büyük önem taşır. Profesyonel olmayan kişilerin yaptığı ilk müdahalelerse ölümlere neden oluyor.
Ayaklı Can Kurtaran Mobil Sağlık Projesi ani kalp durmalarına erken müdahaleyi hedefliyor.
Deliklerini falan açarım. Kalp masajı <laughs> yapamayacağıma göre ben de aynı şekilde ambulans beklerdim.
Cep telefonları artık hayatta kurtaracak. Cep telefonu üzerinden 112'yi aradığınızda indirdiğiniz uygulama aynı anda yakınınızda bulunan sağlık görevlilerine de haber verecek. Böylece ambulans gelmeden o sağlık görevlileri olay yerine gelebilecek.
Acil yardım butonuna basıldığı takdirde uygulama önce 112 sistemini otomatikman arayacak. Arka planda ise gönüllü sağlık çalışanlarına lokasyon bildirimleri yapılaraktan o bölgedeki en yakın kişiye koordinatları bildirilerek bu kişinin acil yardım ihtiyacı olduğu belirtilecek.
Gönüllüler önce sağlık görevlisi olduklarını ispat etmek için diploma numaralarını sisteme giriyor. Onaylandıktan sonra da sistem cep telefonları sinyallerini takip ederek en yakında bulunan sağlık görevlisine uyarı gönderiyor.
1-2 dakikada ulaşabilirsek ve projedeki ayaklı can kurtaranlarla kalp masajı yapabilirsek ve kalbe OED denilen cihazlarla elektroşok yapabilirsek hayatta kalma oranlarını %1'den %60'a çıkarabiliyoruz.
Sağlık görevlileri yakınlarında yaşanan sağlık sorunlarına hemen müdahale şansına sahip oluyor.
Çünkü ambulans gelene kadar onlar daha çabuk gelirse. Çünkü trafik var, İstanbul trafiği çok zor tabii ki. Bence kurtarır.
Uygulama henüz test aşamasında. İlk deneme önümüzdeki günlerde İstanbul Yarım Maratonu'nda yapılacak. Eğer başarılı olursa tüm kullanıcılara açık hale gelecek.